Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Şart normal.
Kızın bana yetmez.
Kanka bir ses versene ya Jet. Tam inanmadım ben sana.
Neden bekliyorum kral?
Merhabalar.
Ha, şimdiden inandım.
Ne oldu? Ha?
Ne yedirmek?
Ne oldu biliyor musun?
İlker klasik adam. Eyvallah. Bayağı oynatır bu bu arada. Ben de eksiğim.
Lan Şanan'ı sustu gelip sikmeyeyim ha.
Hemen döneceğim.
Dolduruyorum.
Bay bay.
Long bakan vardır kesin. Yok.
Hızlı hızlı şok ver. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Geri bas. Ben kaçar.
Spike'ı yerleştirdim.
Bay Monsieur. B'de düşmanlar var. Dolduruyorum. Ah, dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi. Yavaş.
Vur artık amına koyayım, adam sayda girdi.
Neyse bir şey olmaz.
Momentumu kaptık. Bakalım ne yapacaklar.
Editlerim. Kanka ama trapler ne iyiydi değil mi ya? Traplere baksaydın var ya. Benim taktiğim var burada. Ez yani.
Bir daha.
Başka yerlerde de var.
Yardım edin.
Spike'ı düşürdüm. Spike'ı aldım.
Ya bana ne atıyorsun?
Spike bende.
Üzgünüm minik rüzgar.
Spike düştü.
Spike bende. Daha iyisi yok.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Yani.
Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
Ya şerefsiz ya.
Neyse ben Cypher main'im.
Kaçışacaklar. Sonra da ölecekler.
Ben kaçar.
Teçhizat lazım.
Ne? Yok. Bulldog yok. Kömür oynatıyor.
Hızlı hızlı.
Ya. Neyse. Gel biz pazardan gidelim.
Yürüyün.
Niye hiç ısınmadan oynuyorum böyle? Shift gel shift. Oğlum beni bıraktın mı?
Ne görecekler ki?
Gir boş site boş.
Burası.
İşaretlediğim yere
İşin bitti.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Tertemiz.
Helal.
Bizi çok yormamalarına bayılıyorum.
Ben bu turda şey Bulldog ondan sonra Vandal. Klasik artık eskisi gibi isabetli atmıyor bu arada. Nerf geldikten sonra çok kötü oldu.
Ne yapıyorlarsa aynen devam et.
Ya bugün editerim. Yok bugün değil yarın editerim. Ses ver dön.
Hızlı hızlı. Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Hı. Hızlı hızlı.
Spike'ı yerleştirdim.
Cypher ne yapıyorsun amına koyayım?
Geri zekalı öldüremedi Allah'tan.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Sen de herkes gibi. Üzüldüm.
Dolduruyorum.
Taktiğimiz belli. Önce ben kaçar.
Niye? Benim mağazamda Gaia Shorty var.
Rene Phantom var mı?
Bir de şey var.
Rene Phantom var mı Rene? Rene.
Dolduruyorum.
Reyna sana diyor Reyna. Phantom var mı dedim.
Cypher o Spike versene bana. Ver Spike'ı.
Neredesin?
Ver. Ha şimdi oynayabiliriz.
Hadi hadi hadi.
Yavaşlatıyorum.
Ah. Git başımdan.
Ne görecekler?
Arkalayacak. Arkalayacak.
Portalın orada. Long long. Jeton ne kanka?
Yerleştirdim.
Hadi.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Bakalım herkes neredeymiş?
Hızlı hızlı. Görüş kısıtlanıyor. Alın size. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın. Hızlı hızlı.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Ölmeden önce en son
He?
Hadi hadi hadi.
benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Ne takası? Tamam.
Beni utandırmayın.
Titriyecekler.
Ben kaçar.
Göremeyeceksiniz.
Şok ver. Ben kaçar.
Burası. Spike'ı yerleştirdim.
Kaybol.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oğlum iyi de ben bir şey yapamıyorum ki.
Bu kadar işte.
Çok iyi oynuyorsunuz.
Kutluyor muyuz? Ne yapıyoruz? Hadi. Vakit daralıyor.
Ama ben çok sıkıldım. Aha anne hesabım olsa şimdi var ya. Phantom atardım adam.
Hızlı hızlı.
Ne? At at oynarım ben. Duvarın üstünde net.
Ah!
Gözlerini kapatalım. Bitti.
Aman ya. Q'm başa gitti.
Bir düşman kaldı.
Öf, ben sıkıldım ama ya.
Silah burada. Silah burada.
Öf, bıktım bunlardan.
Ben seni Veyley zannettim.
Dolduruyorum.
Ya mermisini yedi, almam ben ondan.
Hızlı hızlı.
Totoş. Mermisini bitirip takas isteyecek. Ortalamanın üstünde pingim var.
Ben kaçar.
A sorunum var.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Bir ton şeyim var. Oha.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Ben kaçar.
Ne görecekler ki?
Dikkat dikkat. Al.
Zavallı.
Jet kolunu sikeyim kanka.
Burası.
Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Hemen döneceğim.
Burası.
B'de düşman. Bye.
Kafes tetiklendi.
Nasıl biteceğini düşünüyordun ki?
Bizde bu iş.
Yok, ben Asil'in sarısını seviyorum. Ama normal rengini değil, sarısını.
Hadi hadi hadi.
Yok, o rengini sevmiyorum ben. Ya olsun. Bir dahakine alırım.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Yok ya. Dur çık, gitme gitme gitme.
Yavaş olun biraz.
Ya aman, işsiz misiniz?
B'de
Çekilin yolumdan.
Gözlerini
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. B'de düşman var.
Kafes tetiklendi.
Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum. Ama o adiler size mermi sıkacağına benim sizi biraz hırpalamam daha iyi.
Kimin?
Celik kanka. Celik.
Kimin be?
Heh,
Kanka Neon'un rankı celik.
Ne yüceliyor oğlum?
13-0 biter.
Kanka gold 3.
Bence 13-0 bitecek.
Beni izleyin.
Gold düştüm, gold 2'ye düştüm ya.
13, yok 13-0.
Dolduruyorum.
Titriyecekler.
Burası.
Kör ahmaklar.
Burası. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Hayatları ne anlamsız.
Ben kaçar.
Çok sıkıldım ben ya.
Bari bana versinler.
Hiç kill alamıyorum.
Almayacağım.
Oynamayınız. Ya şu an kaç param var biliyor musun?
Almayacağım.
Evet.
Kanka o OP isteyen var mı?
Yok. İstemiyorum. İstesem de kendim alırım.
Hızlı hızlı.
Spike bende.
Bana at, bana at.
Hadi hadi hadi. Yanlış.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Bu yarının son turu.
Ben kaçar.
Oha.
Yok kanka sağlamam.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Ya başkan niye blokladın?
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Blokladın.
Dikkat dikkat. Şok ver.
Kendini öldürecek Reisman.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı ki. Görüş kısıtlanıyor.
Kuduru neden söylenmedim. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar.
Son sayı.
Yorulmuş gibiler. Fişlerini çekin.
Orada.
Yani bir
Çabalarını
Savunucular
zahmet.
izlemek eğlenceli.
kazandı.
Hızlı hızlı.
Geri döneyim de sizi pişman.
Kolaydı.